Evlilik böyle upuzun bir yol. Ve bir o kadar da ciddi. Sevdiğim bir insanla girmek bile bu yola büyük cesaret isteyen bir şey. Ki kaldı ki sevmediğim bir insanla. Zaten öyle bir şey olursa da o evliliğin yürümesi imkansıza yakın bir şey. Evlilik aşkı bitiriyormuş.
<laughs> Babanız ananıza aşıktı çünkü, değil mi? Yani böyle görücü usulü falan hiç öyle şeyler olmadı. Hayatınız boyunca hep aşkla yaşadınız, değil mi? Büyük konuşuyorsunuz.
Ben aşık olduğumda da evlenmedim.
Ya ben evlenmem. Keza zaten evlenen insan boş insandır. Hayatı boyunca kendisine hiçbir katkı sağlayamayan gerizekalı bir insandır. Peki bu postu çekerken Azer Bülbül gibi oturmam.
Yani aşık olmadığın biriyle neden evlendiğine bağlı bu. Para için vesaire evleniyorsan çöp de, aşktan bir bok olmadığını anlayıp mantık evliliği yapıyorsan okey. Seni seven, senin kıymetini bilen biriyle evlenmek çok mantıklı. Çünkü bizim sevdiklerimiz ağzımıza sıçıyor da. Yani özet ben evlenirim.
Zenginse evet. Yani evli çiftler gibi birbirine aşık olmak yerine birbirine alışan iki insan olmuş oluyorsun.
Sana aşık oldum Firuze, benimle evlenir misin?
Ama ben seni beğenmedim. Kabul etmiyorum.
Olabilir. İleride mantık evliliği düşünürsem illa aşık olduğum birisi gerekmiyor. Yani aşık olup evlenenleri de görüyoruz. Çoğu hüsran yani. Evleneceğim kişinin kafa dengi olması yeterli.
Hiç evlenmem falan demeyin. Evlenirsiniz. Evlenebilirsiniz yani, dikkat edin. O yüzden buraya gelip bir şey yapmayın. Racon kesmeyin, kafa kesin. Ama evlendikten sonra aşık olabilirsin. Bunu söylemeyi unuttum. Bunu da oturarak söyledim önemli olduğu için. Bir de şey, arabası olmayan arkadaş edinmeyin ya. Sonra sabah siz de onu da işe götürmek zorunda kalıyorsunuz.
Ya burada pervasızca ben evlenmem diyenlere ben sadece bir şey söylemek istiyorum. Burada kaçımızın anası babası birbirine köpek gibi aşık olarak evlenmiş? Yani bir elin parmaklarını geçerse tamam bu iş olur, hallederiz yani.
Benim için tek kriter. Çünkü aşık olmanın ne kadar zor bir şey olduğunu artık görüyoruz. Ve heyecanı arıyorum. Ben bunu sevgili olacağım insanda da arıyorum ve bu yüzden kimseyle sevgili olamıyorum. Bulursam kaçırmam.
Eskiden birbirini görmeden evlenen insanlar var. Mesela benim amcam askere gitmiş, evlendirmişler. Şu an çok mutlular. Ama şimdiye baktığın zaman gençler birbirlerine yıllarını veriyorlar. Yedikleri içtikleri ayrı gitmiyor. Maalesef evlenemiyorlar bile. Yani kader kısmet.
Aşk dediğin laftır derler, sakın kanma onlara. Ha, aşk ilk kepçeci ya. Pü, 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 pü. Bilmiyorum. Evlenirim herhalde. Sevmek önemli.
Arada aşk olmayıp da evlenen, ilişki yaşayan birçok insan gördüm ben. Ama onları bağlayan farklı bir durum vardı. Paradır ya diyeceksiniz de değil, farklı bir şey. Sevgi gibi, bağlılık gibi, mesela saygı gibi, mesela edebinden. İlla aşk olmanıza gerek yok ki. Yani kısacası cancağızım, ben evlenirdim.
Aşık olmadığım birisiyle hayatta evlenmem. Aşık olduğum birisiyle de hayatta evlenmem. Parası olan birisiyle de hayatta evlenmem.
Hayatta mantık evliliği de yapmam. Evlenmeyin abi. Yok.
İnsan neden aşık olmadığı bir insanla evlenir? Tek bir açıklaması vardır, o da mantık evliliğidir. Maddi manevi her yönden mantıklı geldiği için. Ancak 3-5-10 yıl sonra artık dayanamıyorum, sevdiğim insanla birlikte olmak istiyorum, sevmediğim bir insanla ömür geçirmek istemiyorum diye boşananlardan mı olalım? Evlenmem.
Aşık olmadığım biriyle evlenir miyim? Ama fiziği güzel, güzelse, içi güzel, dışı güzelse evlenir. Erkekler zaten böyle. Dışarı bakırsan böyle. Narkör kedi gibi ama. Kedi de bir görürse hemen çöküyor kedi gibi aynı.
Sen aşık olmadığın biriyle evlenir misin?
Neden evlenmeyeyim?
Peki neden evlenirsin?
Parası için.
Erkeklere ne oluyor? Eskiden biz erkeklerle parası için evleniyorduk. Şimdi erkekler parası için kadınlarla evleniyor. Ay ne olacak böyle ya?
Güzel soru ama ben onunla uyuyamam bile. Var yani, sevmediğim bir adamla nasıl olabilir ki? Aklım almıyor. O yüzden aşk evliliği yapmak istiyorum. Sevmediğim bir insanla evlenmek cidden çok kötü bir şey ya. Düşünsene, ömrünü onunla geçireceğim.
Karadenizlerin bir lafı vardır, bilir misiniz? Sevdiğini alamayırsan aldığını seveceksin. Bizim analarımız babalarımız birbirine aşık mı evlenmiş? Hayır. %90'ı görücü usulü evlenmiş. Ama bak 50 yıllık evlilikleri var. Şimdiki evlilikler 1 yıl 2 yıl. Sevmeyi bildin mi her şey olur.
Bir 500 milyon kere daha söyledim, yine söyleyeceğim. Hayatında insan bir kere aşık oluyor. O da büyük ihtimalle 17-18 yaşlarındaki deli çağlarında. Bir daha da zaten öyle bir aşkı bulamıyorsun. Karşındaki insana ya değer veriyorsun ya da hoşlanıyorsun sadece. Onun için evet, büyük ihtimalle mantık evliliği yapacağım. Ve buna geri zekalılık diyen mantığın ne olduğunu araştırın bence.
Hayır, tabii ki de evlenmem çünkü ben bir aptal birisi değilim. Ben bir ilk önce aşık olayım, bir hayatımı yaşayayım. Ondan sonra evlenirim. Değil mi?
Aşık olmadığım biriyle evlenmem. Ama büyük ihtimal evlenenler de parası için evleniyordur. Çünkü günümüzde para gerçekten çok şeyi satın alıyor. İnsanlığı, kişiliği bile. Tribe soktular ya. <laughs> Telefonu böyle duruyor diye 2 saat bana bakıyorlar.
Şimdi aşık olmadığım biriyle siksen evlenmem çünkü evliliğin bir anlamı yok. Niye kendi kendime hayatımı karartayım, bunun hayatını karartayım ki? Ama bunların çoğu maddi olarak evlenenler olabilir ama ben kesinlikle evlenmem. Paranın
Ya amına koyayım, ben şeyi soracağım ya. Erkekler arasında evlenmem diyen oldu mu? Yok yani, eğer diyen varsa ona istikrarlı abazanlık kariyerinde başarılar diliyorum. <laughs> Seks yapamadan öldü. Ha.
Seni sevmiyorum, benimle evlensene. <laughs> Ya kim evlenir ya? Millet sevdiğiyle evlenemiyor kardeşim. Yani şahsen ben sevdiğimle sevgili bile olamıyorum ki. <laughs> Çünkü yok.
İsteksiz ilişkiden yanlış çocuk doğar diye bir tabir var arkadaşlar. Bunu hiç duydunuz mu acaba?
Bu soru biraz tuhaf bir soru. Aslında Hani mantık evliliği yapanlar var biliyorsunuz. Onlar sonradan aşık oluyor mudur diye hep ben merak etmişimdir. Ben yapmazdım. Aşık olmak önemli. Can yanmadan.
Bana kalsa hayır ama kısmet.
Aşık olmadığım bir insanla evlenmem tabii ki de. Bu ileride aşık olmayacağım anlamına gelmez tabii. Yani her şey karşılıklıdır kardeşim. Karşılıksız bir ilişkide hiçbir şekilde randıman alamazsın. Ve anca sürüklenirsin. O da gittiğin yere kadar.
Evliliği değişen durum güncellemesi olarak <laughs> düşünmediğim ve ömürlük düşündüğüm için tabii ki de aşık olmadığım biriyle evlenmek çok saçma.
Necla, bilirsin açık sözlüyümdür. Ben seni hiç sevmedim ki. O götünü sevdim. O ciciklerini sevdim. Lakin ben seni hiç sevmedim. Bu yüzden de benimle evlenir misin yavrum?
Doğu'nun ortasında yaşayan bir milletten duyduğum şu cümlelere bak. Vay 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 vay. Ben aşık olmadan kimseyle evlenmem. Lan siktirin lan. Babanız sizi birinin altına atınca bakayım giriyor musunuz girmiyor musunuz? Valla koyun gibi gidersiniz. Hadi şimdi siktir olun.
İdeal evliliktir bu işte. Aşık olmadığın biriyle evleneceksin. Başkasıyla da aşk yaşayacaksın. Biriyle problem yaşarsan diğeriyle dertleşeceksin. Ve en önemlisi birine bir şey olursa diğeri yerinde durur.
Duygusallık korkaklığın modifiye edilmiş halidir. Aşk birlikte yaşamak için yeterli bir sebep değildir. Pek çok şeyin uyuşması gerekir. Uyum aşktan önemlidir. Tıpkı güvenin güzellikten önemli olduğu gibi.
He lan, bu mantık evliliği değil mi? Ya da zorunlu evlilik. Zorunlu dediğimde hani zorla evlendiriyorlar ya o. Bırakın Allah aşkına ya. Kim kimle sevmeden evlenir ki? Tabi silah zoru olmadan. He bir de şu mantık evlilikler hariç.
Yani neden olmasın ki?
Evlenir çünkü onda anne olabilecek, evine sahip çıkacak bir kişilik görür. Parası olup olmaması hiç ilgilendirmez. Ama her kişinin de kriteri vardır.
Ben zaten artık aşık olamıyorum. Hani karı taş gibiyse neden olmasın? Biz zaten birlikte bir hayat sürdürebileceksek eğer aşkı da öyle yaşayabiliriz bence. Hem görücü usulüyle evlenip de mutlu olan birçok insan var. Aşık olup da mı evlendi onlar? Olabilir yani, bırakın gelsin.
Şimdi burada birkaç arkadaş diyecek ki ben olsam evlenmem. Niye amına koyayım? Oğlum eskiden senin ananla baban aşık olarak mı evlendi? Görücü usulü evlendi değil mi? Orada evlenmem evlenmem artistik yapmayı sikerim ben ananızı bak ha. Tamam mı lan?